Türkiye'de şekere bulayamaz, popülizm karşısında beyaz bayrak sallayamayız. Biz burjuvazinin hatalarının üzerinde değil, insanlığın evrensel birikimi üzerinde yükseldiğimizi göstermek ama her şeyden önemlisi bunu bilmek durumundayız. Hurafeye karşı bilimi savunurken ama diyemeyiz. Cehaleti düşmanın en önemli silahlarından biri olarak görürken halkın değerleri diye elimiz titreyemez. Burjuvazinin gerici bir sınıf olduğunu bilirken onun içinden ilerici öğe arayamayız. Emperyalizmi aklayanlardan ayrışmak solda başlı başına bir ayrım çizgisini ifade ediyor. Başkaları AKP'nin emperyalizme ve emperyalizmin has adamı Fethullah Gülen'e karşı mücadelesine katılıyorlar. Hakim ve Savcılar Yüksek Kurulu seçimiyle göreve gelenlere kefil olup kendini sola yerleştiren şarlatanlık örneği tarih kayıtlarına eklenmiş oldu. Ondan önce de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin 2 Ekim tezkeresiyle gericiliği de bölücülüğü de temizleyeceği yolunda bir kurgu vardı. Bu yaklaşımın yine AKP'nin sınırın ötesi için yaptığı iki terör örgütü formülasyonundan ne farkı var? Bunlar sol değil, solun başkalaştırılma girişimleridir. Türkiye'de solun genetiğinde laik, aydınlanmacı bir gericilik karşıtlığı vardır. Bunu çıkartamazsınız, silemezsiniz. Türkiye'de sol yurtsever doğmuştur. Anti-emperyalisttir. Devraldığımız soru, ne olacak bu memleketin hali sorusu, emperyalizmin bölgemize dönük projelerinden kurtuluş çaresini araştırır, bunu kapsar. Türkiye'de sol evrensel kuralların istisnası değildir ve hep emekçi olmuştur. O halde kamucudur.
Piyasa flörtleri genetiğimize aykırıdır. Cephe ve artık adıyla Birleşik Haziran Hareketi, solun çok denenmiş ve çok yormuş, birlikten kuvvet doğar naifliğine değil, bu siyasal ve ideolojik denkleme oturmalıdır. Haziran direnişine yapılan gönderme, dar anlamda sokak mücadelesi değil, Haziran'ın aydınlanmacı, yurtsever ve emekçi karakterinde bütünlük kazanır. İşte yapmaya çalıştığımız budur.